Arkadaşlar bugün biz okulla beraber, yani sınıfımızla beraber şeye geldik. Çiçekli Köy Parkı'nda böyle şöyle tavşanlar var. Bakın. Şu çok
Kokuyorlar bir de. Ay, çok iyi.
Çiş yapmışlar. Ama şu, dur bak şu
Bir tane daha var.
Evet, bakın arkadaşlar, şu siyahlı çok minnoş bir şey. Bakın, bakın şurada da var.
Havuç getirin lan bana.
Bakın arkadaşlar. Burada da var birkaç tane. Şurada var filan. Arkadaşlar ben bir sürü tavşan beslemiştim. Onu elimi şey yapacaktı. Ama bu çok minnoş ya. Bunun eli çişli ama bu çok minnoş. Anaları yapacak beni belleyecek birazdan. Evet.
Kanka.
Yüzünü göstereyim mi? Göster. Bu da benim canım kankam Naz. Ya şu çok minnoş. Gel şuradakilere de, şurada ne var? Aa, burada da şeyler var. Garip kuşlar var. İsimlerini bilmiyorum ama.
Ama garip.
Bak bunlar ya. Aa Naz. Baksana.
Ana. Evet, tavşan mı var? Ben
Neyse.